Selamün aleyküm. Evet arkadaşlar, bugün on altı Mayıs Salı, havuzlarımızda tadilatlarımız devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi havuzları komple boşalttık. Şöyle ortadan tadilata başladık. Ortalık biraz dağınık. Şöyle göstereyim. Şu yeni yapmış olduğumuz havuzlarımız altı metreye on iki metreydi. Havuzlarımız bu şekilde dörde böldük. Havuzlarımız üçe altı kaldı. Şöyle yapmış olduğumuz sistemi göstereyim. Şu ortadaki e, kalın boru tahliye borusu. Şu da daha önceki yaptığımız sistemlerde olduğu gibi şamandıra sistemi. Şöyle yakından göstereyim. Bu suyun seviyesini ayarlıyor. Yani su bu, bu şekilde sabit duruyor. Diğer kalın borularda tahliye borularımız. Şu anda havuzlarımızın sekiz tanesi hazır. dört tane burada, dört tane de burada hazır. Bu tabi bir hafta önce hazırlandığı için çimleri yeşerdi. Şöyle hemen yan taraftakini de göstereyim. Çimler yeni yeni çıkmaya başladı. Buranın suyunu ilk defa bugün verdik. Allah'ın izniyle bir hafta içinde burası da yeşermiş olur. Buranın zemin e, otunu, yeşilliğini getireceğiz. İnşallah yarın ya da öbür gün üç beş gün içerisinde o da yeşerir. Bu ay sonundan önce bu havuzlara e, bin beş yüz tane atmayı planlıyoruz. Yani altı bin tane her bir havuza altı bin atmış olacağız. bin beş yüz, bin beş yüz, dört tane, altı bin tane. Şekil bu şekilde. Havuzlarımız bu şekilde. Zemini beton. Betonun üzerinde yine e, toprak var. Duvar kenarları da yumurtlama yastıkları. Bu şekilde. Daha önce havuzlarımızı görenler biliyor. Şu ortadaki duvar yoktu. Yumurtlama yastığı bu şekildeydi. Onun dezavantajı şu. Havuzun bir tanesine hastalık geldiği zaman veya işte e, yosun Daha önceki havuzlarımızda oldu veya mercimek, sülüğün en büyük düşmanlarından biri su mercimeği olduğu zaman şimdi e, risk dörtte bire düşmüş oldu. Yani bir havuzda olduğu zaman hem boşaltması, tahliyesi kolay olacak, hem de e, bakımı, sülük toplaması. Şöyle ki e, bir havuza girdiğimiz zaman bir günde bütün sülüğü alamazsak e, kışın soğuktan dışarıda kalan sülükler donarak ölüyor. Toprağın içinde yatan sülüklerde hiçbir sıkıntı olmuyor. Bu şekilde aynı şamandıra sistemini buraya da yaptık. Şu bizim ısıtma sistemimiz. Sıcak hava üfleyerek ısıtıyor sistem. Kışın üzerini serayla kapatıyoruz. Bu şekilde bir ısıtma sistemi. Yazın bu şekilde haşerattan korumak için file çekiyoruz. Sülüğü her türlü haşerat yiyor. Farenin yediğini gördüm. Sincap, pardon sincap diyorum, kirpinin yediğini gördüm. Saksağın yiyor gördüm. Kedi yiyor, köpek yiyor. Yani her türlü hayvan sülüğü yiyor. Onun için bu şekilde tedbirimizi alıyoruz. Allah'ın izniyle bu ay sonundan önce yan önceki önce yan havuzu, bir hafta sonra bunu. Bunlar bittikten sonra hemen yan tarafa yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Diğer havuzlarımızda aynı şekilde yapacağız. İnşallah Haziran, Temmuz, Temmuz gibi buranın tamamı anaçlarımızı getirip atmış olacağız inşallah. Rabbim bütün Müslümanlara hayırlı ve bereketli işler versin.